Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük bir kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 6 tane kutumuz var arkadaşlar. Şu 20 elması alayım da şurada sayılmasın. Evet. Küçük bir kutu açılımı arkadaşlar. Hesabım bu değil arkadaşlar. Bu böyle küçük bir yan hesabım arkadaşlar. O yüzden yani, yoksa ana hesabım 10.000 kupalarda. Şimdi dilerseniz arkadaşlar başlayalım. İlk olarak kupa yolundan şöyle şunları alalım. Bekle, bunu almayacağım. Şu sprey onları almayayım arkadaşlar. Belki yeni karakter çıkardı. Onlardan alırız. Bakalım küçük kutumuz var mı? Evet, ilk önce küçük kutulardan da başlayalım. Evet, bundan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Bu küçük kutudan da bir şey çıkmadı. Şimdi büyük kutulara geldik arkadaşlar. Bunları da açıyorum. 65. Arkadaşlar Poco çıktı. Birinci karakterimiz bu arkadaşlar. Bakalım başka karakter çıkacak mı? Hemen bu kutumuzu da açalım. Bundan bir şey çıkmadı. Şimdi son olarak da arkadaşlar mega kutumuzu açıyoruz. Açtık. 5 yazdı ve gelmedi. Arkadaşlar Poco çıktı şu an. Şunları yükselteyim biraz. Bekle. Tamam. Yeni karakterimiz Poco arkadaşlar. Bu sayede Poco sayesinde de enderlerimiz tamamlandı arkadaşlar. Geriye sadece süper ender tamamlaması için Rico, Daryl, Carl ve Jackie ve Gus kaldı arkadaşlar. Bir tane süper enderimiz var. O da Penny arkadaşlar. Kaderimizde varmış arkadaşlar. Sadece bir tane kutu geldi. Onu da Poco'ya verelim hemen. Bunu. Sonra bu eşyayı alalım. Ve eşya bölmesi açıldı. Hemen gelelim. Poco'yu da yükseltelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben size ana hesabımı göstermek istiyorum. Bakın bekle, dükkanda hiç şey var mı? Öyle alınacak bir şey. 30 taşım var arkadaşlar. 30 taşa gidip bir tane büyük kutu açayım arkadaşlar. Belki karakter çıkar arkadaşlar. Açtım bakalım. Geliyor mu? 106. Gelmedi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Şu karakterlerimizi yükseltelim. Evet. Sağlık olsun arkadaşlar. Ben ana hesabıma gidip geliyorum. Arkadaşlar şu an ana hesabıma giriyor. En son çektiğimde kupası 5000 kupaydı arkadaşlar. Ve şimdi geldim 10.235 kupaya arkadaşlar. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kardeşler. Bu kulübe sadece kardeş olanlar gidebilir arkadaşlar. Ama siz yine de gelebilirsiniz. Sadece davetle. Şunları göstereyim. <laughs> Arkadaşımla sohbet ettik arkadaşlar. Onları kapatırım ben, sansürlerim. Buna da teklifler gelmiş.
Bunlar gelmiş buna da. Tamam. Bakalım başka bir şey var mı? Yok, alınabilecek. Yok gibi. Evet. Bu hesapta böyle arkadaşlar. Şunları da alayım. Bunu alayım. Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi 50'ye gidiyor. 24 düşmanı 24 düşman yok edi yapamadım arkadaşlar. 5 gün sonra yeni görevler geldiğinde 10 yapacağım ve 51'e gelip mega kutuyu alacağım arkadaşlar. Sonra ilerleye ilerleye 70'e doğru geleceğim arkadaşlar. Yani bu hesapta böyle arkadaşlar. Karakterlerini sorarsanız 42 tane karakteri var. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, 8-bit, Emz ve Stu var arkadaşlar. Enderler olarak da El Primo, Barley, Poco, Rosa var. Süper enderlere geçtik. Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Gus. Destanslar arkadaşlar Piper, Pam, Frank, Bibi, B, Edgar, Griff, Grom. Gizemler arkadaşlar Mr. P ile Squeak. Efsaneviler Crow, Kromatikler Gale, Surge, Colette, Albayraf, Belle, Buzz, Fang, Eve ve Otis arkadaşlar. İki tane destansı kapalı. 6 tane de gizemli kapalı. Bakalım efsanevi kaç tane kapalı? 5 tane efsanevi kapalı ve 6 tane de kromatik kapalı arkadaşlar. Yani geriye sadece bir 10 20 19 karakter mi ne kalıyor arkadaşlar? Aynen 19 karakter kalmış. Cin'i çok istiyorum arkadaşlar. Ginny'yi. Ginny'yi işte. Ve Nani ve Bonnie istiyorum. Son Sprout istiyorum. Tara istiyorum. Leon istiyorum. Sandy istiyorum ve Spike istiyorum. Son olarak da işte Sam istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size son olarak bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki artık kupa diyorum. Abonelerimiz düşmeye başladı arkadaşlar. Buna çok üzüldüm arkadaşlar bunu görünce. Lütfen abone olun ki şeylerimiz artsın arkadaşlar. Videolarımızın izlenmesi artsın, abonemiz artsın. Hedefimiz 100 abone ama 75 diyorum. 70 abone hiç olamadık arkadaşlar. Bu arada şurada benim eski hesabım arkadaşlar. Şunları da göstereyim. Bunda bir sürü <clears throat> karakter var. Ama benim şu anki hesabım 42. Bunda 40 tane karakteri var arkadaşlar. Sayayım isterseniz 24 rütbe Colt, Rico, Barley, Jesse, Nita, El Primo, Mortis, Crow, Pam, Tara, Penny, Bibi, 8-bit Surge, Edgar, Poco, Rosa, Carl, Nani, Shelly, Frank, Jean, Ginny, Bo, Bull, Tick, Emz, Daryl, Mr. P, Max, Piper, Dynamike, Brock, Bea, Jackie, Colette, Gale, Stu, Lou, Griff ve Belle. <clears throat> Yani arkadaşlar size ID'mi gösteriyorum. Bana istediğiniz gibi arkadaşlık atabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar aboneliğimiz artsın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum lütfen arkadaşlar. Çünkü bunu görünce gerçekten çok üzüldüm. Onun için gerçekten gelin arkadaşlar. İsterseniz bir 3 maç atalım arkadaşlar. Bir size hesabımı göstereyim. Şöyle Albayraf Max gördüğünüz gibi şurada. Albayrafımız Max. En son Otis çıktı arkadaşlar. Büyük kutudan Otis çıkardım. Şu anki hedefim arkadaşlar <clears throat> hem karakterleri maxlayıp hem Gale'ın yıldız gücünü çıkaracağım. Hem de bütün karakterlerimi 20 ya da 22 rütbeye çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar şu an. Yani kupa kasıyorum desek daha iyi olur bence. Neyse isterseniz hemen bir 3 maçımızı atalım arkadaşlar. Neyle atalım? Bu arada arkadaşlar karakteri söyledim diye bana söven olabilir. Yani içinden söven olabilir ama yani söylemek istedim arkadaşlar. Neyse biz bence Carl'la oynayalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Brawl Pass'ti. Brawl Pass almıştım eskiden arkadaşlar. Bir Buzz'ın sezonunda herhalde. 4. sezon mu 3. sezon mu neydi herhalde. O zaman almıştım bunu arkadaşlar. Çok iyi hatırlıyorum. Şu an arkadaşlar 862 tane altınım var. 1000 altın yapıp Crow'un arkadaşlar. Neydi bu? Crow'un. Ha, bunu biliyorum. Yavaşlatan toksin ya da bu kalkanı alacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle kalkanı alırım. Mesela şöyle yıldız yok, kayan yıldız, hani şimdi yıldız neydi adı ya, unuttum. Unuttum da işte kayan yıldız diyeyim arkadaşlar. Onda mesela Crow'la ölürken tam o kalkana basarsanız hasarınız daha da çok azalıyor ve ölme riskiniz azalıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen şöyle Mr. P ile bir 3 maçımızı atalım arkadaşlar. Umarım 3 maçta da kazanırız. Biraz da kupa kazanırız arkadaşlar. Hemen. Uzun zamandır video çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ama sizden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen <clears throat> artık videolarımı beğenin arkadaşlar. Sizden rica ediyorum artık. Jack'imiz var.
O karşıda da Mr. B var. Bizimkisi yine öldü. Sprout alındı mı bu arada? Ama birinci olmazsak da ikinci olalım en azından arkadaşlar. Ne sağlık olur. Ah be, öldük. Neyse arkadaşlar. Mr. P değiştireceğim. En azından -1'i aldık yani. Otis alacağım. Otis alayım. Hemen girelim. Yani arkadaşlar abone varsın diye video çekmek istedim. Çünkü artık üzüldüm. Tam 69 aboneyken 65 aboneye düştüğümüzü gördüm arkadaşlar. Lütfen onu tekrardan 69'dan 70'e çıkaralım arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, sizden rica, çok çok fazla rica ediyorum. Alır o beni. Ben alırım. Bizim Colette. Dur bizim Colette'e yardım edeyim de ortadaki yükleri alalım. Arkadaşlar bir de rozet gelmişti. Otis'in ağlayan rozeti geldi. Şöyle yüklenirse göstereceğim. Heh, böyle bir rozet arkadaşlar. Çok güzel. Şekil çok oldu. Ağlayan bir Otis. Aha, attım onu. Ölecek mi? Öldü lan. Arkadaşlar öldü. Daryl'a attım ultimi, öldü arkadaşlar. Herhalde gaza gitti oradan. Benim hasarımla da öldü arkadaşlar. Evet, Otis gerçekten burada çok iyi gidiyor. Hemen aldık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Nereden nereye kastığımı. Tam 2 ayda 1 ayda arkadaşlar 5000 kupadan 10.000 kupaya kadar kastım. 5500 kupadan 10.000 kupaya kadar kastım arkadaşlar. Yani 4500 kupa kastım bir ayda veya 2 ayda. Yani 1,5 ay diyelim arkadaşlar. 1,5 ayda 10.000 kupaya kastım. Hatta 10.250 kupa. Eğer bir dahaki maçta da birinci olursak 10.252 kupa oluyoruz. Bayağı zorlandım arkadaşlar. Kasarken bir sürü eksi yedim. Bir sürü artı aldım. Ama çoğunlukla artı aldım arkadaşlar. Çünkü yeni karakterler olduğu için hem de karakterlerin rütbesi düşük olduğu için kolayca aldım arkadaşlar. <clears throat> Oh. Oh, oraya hiç gitmeyelim. Hele Otis'e hiç gitmeyelim yani. Oradan vuracağımı biliyordum. Hop, buradan kurtulayım ben.
Görme beni. Ah be. Neyse arkadaşlar, öldük. Eksi yedik. <laughs> Alamadık. 10.252 kupa. Neyse arkadaşlar, 3 maç oldu. Kendinize iyi bakmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak da sizden bir ricam olacak arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Ve like atın, yorum yapın. Hangi videolarda nasıl bir videolar çekeyim. Onları yazın arkadaşlar. Hiç yorum yok neredeyse bütün videolarımda. Sadece bir Ultimate Spider-Man mi ne, onu indirmeyi göstermiştim. Onda bir sürü yorum oldu ve Stick War Legacy'de çok fazla yorum oldu ve sizden bir teşekkür isteyecektim arkadaşlar. Stick War Legacy APK nasıl ilerler videosuna 10.000 hatta 11.000 görüntüleme olmuş arkadaşlar. Size çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kadar önemsediğiniz için. Size bir tane karakter çıkarma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Hemen buradan geleceksiniz arkadaşlar. Ad renginden mesela beyaz siz adınız. Buradan sarı ya da buradaki renge dönüştürün arkadaşlar. Buradaki renkteki hesaplarda genelde Leon, Sandy ve neydi adı? Amber oluyor arkadaşlar. <clears throat> Çünkü bütün bu renkteki adlı hesaplara baktım. Mesela birisi bana arkadaşlar yapmıştı. Durun. Bakın yenilmez Çınar'ın bile adı rengi böyle ve Leon'u var arkadaşlar. Bakın. Bakın bunun adı rengi de böyle. Şöyle göstereyim. Efsanevisi var. Evet bakın Emmegi var arkadaşlar. Bir de şu şey var arkadaşlar. Bunun da Leon'u var. Şöyle gördüğünüz gibi. Başka ben varım ama benim yok. Bakın. Bunun da efsanevisi var. Herhalde. Bakın bunun da Mega var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Benim kankam zaten arkadaşlar. Bunun da Amber'ı var arkadaşlar. Adı rengiyle evet. Sonra bu var. Bunun da efsanesi var diye hatırlıyorum. Bakayım, yok. Bunun efsanesi yok. Bunun efsanesinin olmamasının nedeni arkadaşlar kupadan kaynaklı. Mesela yukarıdaki Serkan diyorum. SRN'de mesela 9015 iken Joe 2'de 9395 iken bu 8395. Yani buna çıkmamış. 9000 kupadan üstüyseniz çıkabiliyor arkadaşlar. Yani 8378 kupadayken de çıkabiliyor tabi. Ama bakın buna da Meg çıkmış. Sonra bakalım, evet. Daniel'la bakalım. Bunun efsanesi. Evet arkadaşlar, Amber var bunun da. Başka var mı? Bu var. Bunun olmayabilir çünkü 6000 kupada. Evet.
Başka var mı? Bunun var arkadaşlar. Sandy'si var diye hatırlıyorum. Evet, Sandy'si var. Başka var mı? Eva var. Bakalım bunun var mı? Yok. Bu 1600 tutmadı daha tabii olmaz. Bitti arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi alt renginizi böyle yaparsanız karakter çıkabiliyor. Tavsiyem yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok baktığımız çoğunluk hesabının da Meg, ne bileyim Amber, ne bileyim Leon, ne bileyim Sandy, bir sürü karakteri vardı. Neyse arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakmayı, abone olmayı unutmayın. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve